Merhaba arkadaşlar. Cihan'ın Hançer ile yeniden evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca bu diziyi Hançer ve Cihan için izliyoruz diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve kimler bizlerle aynı fikirdeymiş görelim. Cihan ile Hançer yeniden evlenecek mi? Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğü ortaya çıkacak mı? Melih ve Sinem evlenebilecek mi? Hançer ile Cihan'ı bekleyen harika sürprizler nelerdir? Önümüzdeki bölümde Metin konağa mı gidecek? Tüm sorularınızı ve merak ettiklerinizi bu videoda cevaplandıracağım arkadaşlar. Hemen Gelin dizisinden yeni bölümüne geçelim. Gelin dizisinden yeni bölümünde Hançer Cihan ile nişanlanmalarını kutlayacak. Cihan ise Hançer'i mutlu etmek için ona birbirinden harika sürprizler yapacak. Hatta Cihan Hançer'e sıcak su konulunca fotoğraf çıkan aşk bardağı alacak. Cihan Hançer'e almış olduğu hediyenin detaylarını ona söylemeden verecek. Ardından Cihan Hançer'e kahve içmek istiyorum diyecek. Hançer ise Cihan'ın kendisine almış olduğu bardağı kullanacak. Bunun sonucunda ise Hançer Cihan'ın kendisine almış olduğu bardağa sıcak su koyunca kendisinin ve Cihan'ın fotoğrafını bardağın üzerinde görecek. Bunun sonucunda ise Hançer Cihan'ın kendisine yapmış olduğu sürpriz karşısında çok mutlu bir kadına dönüşecek. Hançer'in uzun süredir acı çekmesi biraz da olsa sona erecek. Hançer mutlu olduğu için Cihan ile Hançer'in bebekleri de anne karnında çok mutlu bir bebeğe dönüşecektir. Böylece Cihan ile Hançer'in kendi bebeklerine mutlu ve sıcak bir aile ortamını hissetmiş bulunacaktırlar. Ayrıca önümüzdeki bölümde Cihan ile Hançer birlikte olmaya yeniden karar verecekler. Cihan Hançer ile evlenmeden onunla bir birliktelik yaşamayı arzulayacak. Hatta önümüzdeki bölümde Cihan Hançer ile birlikte olmak istediğini ona söyleyecek. Ama Hançer Cihan'ın bu isteğini reddedecek. Çünkü Hançer öncelikle Cihan'a biz evli değiliz ve bu nedenle de birlikte olamayız diyecektir. Ayrıca Hançer Cihan ile bir konuşmada daha bulunacaktır. Hançer Cihan'a benim seninle birlikte olabilmem için öncelikle Beyza'dan helallik almam lazım diyecektir. Yani Hançer Cihan'ın kendisiyle birlikte olmasına şimdilik asla izin vermeyecek. Ama her ne olursa olsun Cihan'ın Hançer'e olan aşkı hiçbir zaman eksilmeyecek. Hatta Cihan ve Hançer aşkı kendilerine yapılan her kötülükler sayesinde daha da büyüyecek. Önümüzdeki bölümde ise Cihan ile Hançer kendi bebekleri için şimdiden alışverişe gidecek. Cihan ile Hançer birlikte bir bebek elbise mağazasına girecekler. Hançer ve Cihan erkek bebekleri için çok güzel elbiseler alacaklar.
Ayrıca Cihan bebeği için hazırlıklar yapacak. Böylece bu bebek sayesinde Cihan ile Hançer'in arasındaki bağlar daha da kuvvetlenecektir. Yani kısacası Cihan ve Hançer bundan sonra asla ayrılmayacaktırlar. Cihan ile Hançer'in arasında her ne olursa olsun onların birbirlerine olan sonsuz güvenleri bu aşkı destansı bir aşka dönüştürecektir. Tabii bu süreçte dizimizde harika sürprizler başlayacak. Bu sürprizler tabii ki de Beyza, Mukadder ve Nusret'in cezalandırıldığı sahnelerdir. Ayrıca önümüzdeki bölümde Cihan Hançer'in kendisinden hamile kaldığını öğrenecektir. Öncelikle önümüzdeki bölümde Hançer ile Cihan'ın arasındaki sırlar ortaya çıkacak. Hançer her ne kadar Cihan'dan hamile kaldığını gizlerse gizlesin, sonunda bu gerçeği Cihan öğrenecek. Büyük ihtimal ile önümüzdeki bölümde Cihan, Hançer'in Melih'ten hamile olmadığını Hançer'den duyacak. Çünkü önümüzdeki bölümde Hançer Melih ile konuşacak. Cihan ise o sırada konağın müştemiliyatına doğru gidecek. Cihan konağın müştemiliyatının kapısının açık olduğunu fark edip eve hırsız girdiğini sanacak. Bu nedenle de Cihan Hançer'in evine girecek. Tam o sırada Hançer Melih'e Cihan'dan hamile kaldığımı ortaya çıkarmaya karar verdim diye söyleyecek. Cihan ise Hançer ile Melih'in arasındaki bu konuşmaların hepsini duyacak. Bu konuşmalar sonucunda Hançer ve Cihan'ın arasındaki gerçekler ortaya çıkınca çifte kumrularımız olan Hançer ve Cihan kavuşacak ve hasret giderecek. Ayrıca önümüzdeki bölümde Metin gittikçe iyileşmeye başlayacak. Metin Sıla'yı tanımaya ve geçmişte yaşamış olduğu tüm anıların farkına varacak. Metin hafızasını geri kazandığı için Sıla'ya, yani kız kardeşine sıkı sıkı sarılıp onunla hasret giderecek. Sıla ile Melih ise tüm sorunların çözüme kavuşmasının ardından bir plan yapacaklar. Melih ile Sıla konağa gidip gerçekleri ortaya çıkarmaya karar verecekler. Ama Sıla, Mukadder ile Nusret'in bir katil olduklarını ortaya çıkarmak için Metin ile güzel bir oyun edecekler. Yani Metin konağa gittiği gibi gerçekleri ortaya çıkarmayacak. Metin ile Sıla gerçekleri Mukadder ile Nusret'e itiraf ettirmeyene kadar gerçekleri hiç kimseye söylemeyecektirler. Tabii Metin'in konağa gelişiyle dizimizden bir oyuncu daha maalesef ayrılacaktır. Dizimizden ayrılan bu oyuncu tabii ki de Melih'tir. Çünkü Melih'in dizimize geliş amacı Sinem'di. Ama dizimizin konusunda bir değişiklik olduğu için Melih'in dizimizdeki rolü sonlanmaya doğru gitmektedir. Metin Sinem'in kocası olduğu için Sinem ve Melih'in evlenmesi şimdilik imkansızdır. Çünkü son bölümde hatırlarsanız Sinem Mukadder ile bir konuşmada bulunmuştu. Sinem Mukadder'e Metin benim kızımın babası, bu yüzden de Metin benim için unutulmaz bir aşk demişti.
Sinem'in bu konuşmada bulunması Melih'ten ayrılıp yeniden Metin ile evleneceğinin en büyük kanıtıdır. Ama tam tersine gerçeklerin ortaya çıkmaması için Nusret Metin'i öldürmeye çalışırsa ve bunda da başarılı olursa Metin ölecektir. Sinem ile Melih aşkı ise başlayacaktır. Ama böyle bir şeyin olması şimdilik imkansızdır. Dizimizin konusu değişmedikçe Melih ile Sinem aşkı mümkün değildir. Ayrıca bu süreçte Beyza yalnız başına kalacaktır. Beyza'nın bir katil olduğu ise yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. Çünkü son bölümde hatırlarsanız avukat Beren ile Engin işbirliği yapıp Beyza'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için anlaşmışlardı. Ama Engin Gülsüm'e gerçekleri bilip bilmediğini sormuştu. Gülsüm ise benim hiçbir şeyden haberim yok Engin Bey demişti. Önümüzdeki bölümde Engin ile Beren gerçekleri ortaya çıkarabilmek için yeni oyunlar hazırlayacaktır. Engin ile Beren büyük ihtimalle Gülsüm ile bir anlaşma edecektir. Engin gerçekleri ortaya çıkarmak için Gülsüm'e kendisine muhbirlik etmesi için bir teklifte bulunacaktır. Engin Gülsüm'e eğer gerçekleri ortaya çıkarırsan sana üç milyon lira veririm diyecektir. Gülsüm ilk başlarda Engin'e muhbirlik yapmayı kabul etmeyecektir. Ama daha sonradan Gülsüm Engin'in kendisine para vereceğini öğrenince bu iş teklifini kabul edecek. Önümüzdeki bölümde Gülsüm Beyza'nın evine gizli kameralar ve ses kayıt cihazları koyacak. Bunun sonucunda ise Beyza ile Nusret evdeyken Yasemin olayını yeniden dillendirecekler. Böylece sonunda Beyza kendi ağzı ile ben Yasemin'i öldürdüm baba diyecek. Engin ise Gülsüm sayesinde Beyza'nın evine yerleştirdiği gizli kameralar ve ses kayıt cihazlarını alıp mahkemeye verecek. Bunun sonucunda da Beyza tutuklanıp hapse girecek. Yani anlayacağınız dizimizde güzel günlere başlayacak. Beyza tutuklandıktan sonra Nusret ile Mukadder'in gerçek yüzü de ortaya çıkacak. Mukadder ile Nusret'in gerçek yüzünü Metin'den öğrenen Cihan onları polislere teslim edecek. Sıla'nın kim olduğu da ortaya çıkınca üç kardeş olan Sıla, Metin ve Cihan birbirlerine sarılıp hasret giderecek. Tabii bu sayede Hançer ve Cihan'ın bebekleri doğacak. Cihan baba olduğu için çok mutlu olacak. Cihan Hançer'e aşk şiirleri yazıp onu her zaman mutlu bir kadın edecek. Peki sizce Cihan ile Hançer'in yeniden evlenmesini isteyenler kimler? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu tür videoları beğeniyorsanız abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.